Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Plus yayınlarının 10. Sınıf Fizik Soru Bankası kitabını inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımızın boyutuna bir bakalım. Eni A4 kağıdından çok azıcık daha geniş, boyu da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kitabın kapağında bu şekilde bir etiket bulunuyor. Bu etiketi kazıyorsunuz, içerisinden bir kod çıkıyor. Bu kodu da uygulamaya giriyorsunuz. Burada size bir elektronik kitap hediye ediyorlar. Aynı zamanda video konu anlatımları ve video çözümleri de var. Hemen kitabımızı açalım. Kaynağımız toplamda 271 sayfa ve içeriği de %15 kolay, %70 orta, %15 de zor sorulardan oluşuyor arkadaşlar. İçindekiler kısmı da bu şekilde 4 bölüme ayrılmış. Baktığımızda ilk olarak bu şekilde konu özetleri var arkadaşlar. Sonrasında da kazanım testleriyle devam ediyor. Sorular gördüğünüz gibi oldukça görsel destekli olarak hazırlanmış. Aralarda da bu şekilde ÖSYM ikizi sorular var. Bir de böyle göstereceğim hemen kontrol noktaları var. Bu kazanım testlerinin sayısı da oldukça fazla arkadaşlar. Sonra da bu şekilde ünite tarama testleri var. Burada da üniteye genel bakış sağlayan sorular bulunuyor. Hemen devamında beceri temelli soruları görüyoruz. Bunlar da yeni nesil sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Soruların üzerinde acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak zorluk seviyeleri sınıflandırılmış. Örneğin mesela şampiyon yazan sorular daha zor ve uğraştırıcı. O yüzden belli bir seviyeye geldikten sonra böyle üzerine fazlaca düşerek çözmenizi öneriyorum. Sorular hep ÖSYM tarzında arkadaşlar. Şu şekilde kısaca bir bakalım. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.